Ders yirmi dokuz. Comparatives and Superlatives. Karşılaştırma sıfatları. Comparatives, iki varlığı, özelliği veya davranışı kıyaslamak için kullanılır. İngilizce'de bu karşılaştırmalar yapılırken sıfatlara bazı ekler getirilir. Superlative yapılar ise üç veya daha fazla şey veya durumu karşılaştırmak ve en üstün olanı belirtmek için kullanılır. Comparatives oluşturmak için tek heceli sıfatlarda sıfatın sonuna er eki eklenerek karşılaştırma yapılır. Örneğin, Kate is taller than John, yani Kate, John'dan daha uzun boylu cümlesinde tall, yani uzun sıfatı üzerinden Kate ve John arasında bir kıyaslama yapılmak istenmiştir ve tall sıfatı tek heceli olduğu için comparatives sıfatın sonuna eklenen er eki ile sağlanmıştır. Sıfat sırayla bir sesli bir sessiz harf ile bitiyorsa, sondaki sessiz harfi tekrarlanarak er eki eklenir. Örneğin, this dress is thinner, yani bu elbise daha dar cümlesinde thin sıfatı, sesli bir harf olan i harfi ve sessiz bir harf olan n harfi ile biter. Comparatives, yani karşılaştırma için, sıfatın sonundaki sessiz harf olan n tekrarlanır ve karşılaştırma eki olan er eklenerek kıyaslama yapılır. Y harfi ile biten sıfatlarda karşılaştırma yapmak için er eki eklenir. Örneğin, today is sunnier than yesterday, yani bugün hava dünden daha güneşli cümlesinde sunny sıfatı Y harfi ile biter. Y harfi i harfine dönüştürülüp er eki eklenir. Hatırlarsanız, bunun bir benzerini isimleri çoğullaştırırken yapıyorduk. Doğrudan karşılaştırma ekini sıfata ekleyemememizin sebebi, tıpkı isimlerde olduğu gibi okunuşu kolaylaştırmaktır. Sıfat iki veya daha fazla heceli ise sıfatın önüne more yani daha kelimesi eklenir. Örneğin, Beijing is more crowded than Bursa, yani Pekin Bursa'dan daha kalabalık cümlesinde crowded sıfatı iki hecelidir. Bu yüzden önüne more kelimesi eklenerek karşılaştırma yapılır. Karşılaştırma sıfatlarında bazı istisnalar bulunur ve bu istisna sıfatlar belirli bir kurala dayanmaz. Örneğin, iyi anlamına gelen good sıfatı karşılaştırma yaparken better olarak kullanılır. Benzer şekilde kötü anlamına gelen bad sıfatı worse olarak kullanılır. Bu düzensiz sıfatlar diğerleri gibi belirli ekler almaz. Bu nedenle doğru kullanımlarını öğrenmek ve hatırlamak önemlidir. Superlative yapılar, üç veya daha fazla şey veya durumu karşılaştırmak ve en üstün olanı belirtmek için kullanılır.
The biggest, en büyük, the smallest, en küçük, the most beautiful, en güzel demektir ve kıyaslama yapılırken aralarında en üstün olanı belirtirler. The artikeli belirli bir şeyi veya durumu vurgulamak için kullanılır. Süperlatif yapılar, bir şeyin ya da durumun en üstün olduğunu belirttiği için bu üstünlük the ile vurgulanır. Örneğin, Mount Everest is the highest mountain in the world. Yani Everest, dünyadaki en yüksek dağdır cümlesinde the kullanılarak Everest'in dünyadaki en yüksek dağ olduğu belirtilmiştir. Benzer şekilde, she is the most talented singer in the competition, yani o, yarışmadaki en yetenekli şarkıcıdır cümlesinde the ile yarışmadaki en yetenekli şarkıcının kim olduğu vurgulanmıştır. Superlative oluşturulurken tek heceli sıfatlarda sıfatın sonuna est eki eklenir. Örneğin big sıfatı büyük demek iken biggest en büyük anlamına gelir. The sun is the biggest star in the solar system. Yani güneş sistemindeki en büyük yıldız güneştir. Cümlesinde biggest sıfatı kullanılarak kıyaslama yapılmıştır. Big sıfatının süperlatif hali olan biggest ile güneşin, güneş sistemindeki diğer yıldızlar arasında en büyük olduğu vurgulanmıştır. The artikeli de bu üstünlüğü belirginleştirmek için kullanılmıştır çünkü burada belirli bir şey, yani en büyük yıldızdan bahsedilmektedir. Sıfat iki veya daha fazla heceli ise sıfatın önüne the most kelimesi eklenir. Örneğin, beautiful sıfatı güzel demek iken the most beautiful en güzel anlamına gelir. She is the most beautiful girl in the world. Yani o, dünyadaki en güzel kız cümlesinde most beautiful ifadesi kullanılarak beautiful sıfatının süperlatif hali oluşturulmuştur. Süperlatif yapılar bir özelliğin en üstün derecesini belirtir, bu nedenle the artikeli kullanılmıştır. Bu cümlede kızın dünyadaki diğer kızlar arasında en güzel olduğu vurgulanmaktadır. Bazı sıfatlar için özel süperlatif biçimleri kullanılır. Örneğin, good yani iyi sıfatının süperlatifi the best yani en iyidir. He is the best yani o en iyi olan cümlesinde best sıfatı good sıfatının süperlatif hali olarak kullanılmıştır. Süperlatif yapılar bir şeyin en üstün olduğunu belirtmek için kullanılır ve bu nedenle the artikeli eklenmiştir. Bu cümlede kişinin diğerleri arasında en iyi olduğu vurgulanmaktadır. More than ve less than miktar ya da sayı karşılaştırması yapmak için kullanılır. More than daha fazla anlamına gelirken less than daha az anlamına gelir. Bu yapılar sayısal değerlerin ya da niteliklerin karşılaştırılmasında kullanılır. I have more than ten books. Yani ondan fazla kitabım var cümlesinde more than ifadesi sahip olunan kitapların sayısının ondan fazla olduğunu belirtmek için kullanılır.
Yani kesin bir sayı verilmemiş, sadece ondan daha fazla olduğu vurgulanmıştır. She needs less than five hours of sleep. Yani beş saatten az uykuya ihtiyacı var cümlesinde less than ifadesi, kişinin ihtiyacı olan uyku süresinin beş saatten daha az olduğunu belirtir. Yani beş saatten daha az bir süre uyumanın yeterli olacağı anlamı çıkar. This cake is more delicious than the other one. Yani bu pasta diğerinden daha lezzetli cümlesinde more delicious than ifadesi iki pasta arasındaki lezzet farkını belirtmek için kullanılmıştır. Bu pasta diğerine göre daha lezzetli olarak tanımlanmıştır. This cake is more delicious cümlesi pastanın daha lezzetli olduğunu ifade ederken, than ardından gelen the other one ifadesi pastanın neden daha lezzetli olduğunu açıklar. He is less experienced than his colleagues. Yani meslektaşlarından daha az deneyimli cümlesinde less experienced than ifadesi, kişinin meslektaşlarıyla karşılaştırıldığında daha az deneyime sahip olduğunu belirtir. He is less experienced cümlesi daha az deneyimli olduğunu ifade ederken, than ardından gelen his colleagues ifadesi kimden daha az deneyimli olduğunu açıklar. Er than, iki şeyin karşılaştırmasını yapmak için kullanılır. Er than kullanırken karşılaştırılan iki şeyin de aynı türden olması gerekir. Bu yapı daha üstün olan özelliği belirtir ve karşılaştırılan nesnelerin farklılıklarını vurgular. My dog is older than yours. Yani köpeğim seninkinden daha yaşlı cümlesinde iki köpek yaş bakımından karşılaştırılıyor ve konuşan kişinin köpeği diğer köpeğe göre daha yaşlı olarak ifade ediliyor. My dog is older cümlesi köpeğin yaşlı olduğunu ifade ederken, than ardından gelen yours ifadesi köpeğin neyden daha yaşlı olduğunu anlatır. She is taller than her brother. Yani kız kardeşi erkek kardeşinden daha uzun cümlesinde boy uzunluğu üzerinden bir kıyaslama yapılmıştır ve kız kardeşin erkek kardeşine göre daha uzun olduğu vurgulanmıştır. They live nearer to the city center than we do. Şehir merkezine bizden daha yakın yaşıyorlar cümlesinde iki farklı grup arasında mesafe kıyaslaması yapılmış ve onların şehir merkezine daha yakın oturdukları belirtilmiştir. He speaks English more fluently than I do. Yani İngilizceyi benden daha akıcı konuşuyor cümlesinde more fluently than kullanılarak İngilizce konuşma yeteneği açısından iki kişi arasında bir kıyaslama yapılmıştır ve konuşan kişi karşısındaki kişinin daha akıcı bir şekilde İngilizce konuştuğunu ifade etmektedir.